Evet, merhaba sevgili dostlar. Umut ediyorum ki hepimiz iyiyizdir. Her daim iyi dileklerimizi birbirimize sunalım. Önce vicdanlı insanlar olalım. Evet, tesbihte başka harflerimiz de çıkacak. Bunu talep ettiniz. Bakalım ama hangi harfleri şimdi yazıyorsunuz? Bende bu harfler var diye. Tamam. Başlayalım. Hangimizin harfi çıkacak? Neler söyleyecek kağıtlarımız? Ne gibi tavsiyelerde bulunacak? Evet, başlıyoruz. Durdurdum tesbihi. Evet, F ve U hemen yazayım ben. F, bakalım. Yazıyorum ki sevgili dostlar karışmasın. F, U. <clears throat> İki harf daha istiyorum. Devam ediyoruz. C, F, U, C. Evet. Bakalım. Evet, F, U, C. B. <clears throat> Şimdi neden tesbihi yapıyorum sevgili dostlar? Eğer çok önemli uyarılar varsa bu harflere veya zor durumda olabilirler, bir takım yardıma ihtiyacı olabilirler. Bir teselli veya gerçek yolu, teselliden çok gerçek yolu görme, uyarı sistemleri nedir, nasıl hareket etmem lazım, dolandırılıyor muyum, ne yapmam lazım? Hani bunlar bu konuda uyarmak için özellikle tesbihle yapıyorum ben bunu. Bu harfleri de tabii daha önce de çıkmış olabilir, daha önce de vermiş olabiliriz ama önemli bir noktanın görülmesi gerekmiş olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk harfimiz F. Alfabede <clears throat> Tabii B daha önce geliyor, BC. Ama önce F'yi vermiş olduğu için F'den başlıyorum ben. Hazır mıyız sevgili dostlar? İsmin içerisinde, aklımdaki kişinin ismin içerisinde F harfi var ise bakalım ne yapmamız gerekiyor, neler oluyor? <clears throat> Evet, burada biraz daha zorladı bizi. İki tane kağıt verdi burada. Evet, onun için ona göre dikkat etmemiz lazım. F harfi ile ilgili kehanet kağıtlarımızın en başta vermiş olduğu şey ayna. Yani burada aklımdaki kişinin içerisinde F harfi var ise kendinize ayna yapmanız gerekmiş olduğunu ve ne istemiş olduğunuzu görmeniz çok çok önemli. Kendinizi bu ilişkide sevmeniz çok önemli sevgili dostlar. Yoksa aşk ilişkisindeki karamsar durumunuz devam edecek. Kendinize değer verdiğiniz zaman burada evet çok güzel bir aşk olayınız söz konusu olarak gösteriyor. Bakalım, devam edelim. Kendimizi de ifade etmemiz çok çok önemli. Aklımdaki kişinin ismi içerisinde F harfi var ise dikkatlice dinleyelim lütfen. Çok hızlı bir şekilde ilerlemişiz. Karşılıklı birbirimizi beğenmişiz, değer vermişiz, emek vermeye başlamışız ve birazcık da egolar devreye girmiş. Bu egolar devreye girince aklımdaki kişiye bazı işler, güçler ağır gelmiş. Yani her sorumluluğu kaldırabilecek potansiyelde birisi değil. <clears throat> Pardon. Bunda siz kendisine gerçekten çok fazlasıyla değer veriyorsunuz olarak göstermiş. Fakat onun hayatında sevgili dostlar kalması gereken durum mesela işini bırakamaz veya bulunmuş olduğu ortamı bırakamaz. Burada daha çok sizin uymanız gerekmiş olduğunu gösteriyor ve ismin içerisinde F harfi olan aklımdaki kişinin ailesinde anne veya kardeşinin çok fazlasıyla değerli olmuş olduğunu, onlara da gayet iyi davranılması gerekmiş olduğunu gösteriyor. Çünkü onların elinde de bir takım güçler var, görüyorsunuz. Yani bu çiçek bir nevi hediyeleri, maddiyatı, güzelliği, maneviyatı, bunları da aynı zamanda temsil ediyor. Ve aklımdaki kişinin bu akrabası, annesi, kardeşi, her kim ise ara ara ters olabilir ama her zaman da kendi yüzünü göstermeyen bir insan olarak gösteriyor. Siz isminin içerisinde F harfi olan aklımdaki kişiyle görüşmek için, bir araya gelmek için onun yanına gitmeniz gerekmiş olduğunu düşündüğünüzü gösteriyor. Fakat şu an harekete geçmemekte faydalı bir durum olacak. Bunun en büyük nedeni de kendinizi sevip kendinizi değiştirmeniz.
Burada aklımdaki kişi zaten kendi pozisyonunu koruyor, oturmuş olduğu yerde ilmek ilmek işliyor. Siz kendinizi değiştirdiğiniz andan itibaren aklımdaki kişi burada sizin için mücadele, sizin için vermiş olduğu sözleri gerçekleştirme pozisyonuna geçmiş. Kariyerinde eğer yukarıya çıkarsa inanın ki sizi de mutlu edecektir, kendisini de mutlu edecektir. O zaman aklımdaki kişinin isminin içerisinde F harfi var ise bu durumla ilgili kesinlikle endişelenmeyin. İstediğiniz birçok olay gerçekleşecek ama şu an değil, şu an aranızdaki yaşamış olduğunuz mevki ayrılıkları veya yol ayrılıkları, görüşememe gibi durumlarda endişelenme pozisyonuna geçiyorsunuz ki bunu yapmayalım sevgili dostlar. O kariyerine yönelmiş, siz de biraz kendinizi değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü aklımdaki kişi çok fazla problemli bir ilişki istememiş olduğundan dolayı, hani şimdi sorumluluk alma nedir? Çalışıyordur, kirayı da öder, işte evde alır, her şeyi yapar ama biraz problem istemiyor. Burada ailesini ön plana koydu değil mi? Ailesi ve sizin aranızda kalmak istemiyor. Bundan kaynaklı olarak evet seviyor ama mantığı daha çok ön planda olmuş olduğu için size burada ilk başta ayna kağıdını verdi. Kendinizi toparlayın, kıskançlıklarınızı toparlayın, olumsuz duygu ve düşüncelerinizi toparlayın ve uyuma girin. Bunu gösteriyor. Uyuma girdikten sonra da aşk olayınızda farklı bir döngü başlayacak. Burada süregelen durumdan farklı bir döngüye doğru ilerlemeniz gerekiyor. Şu an bir boşluk içerisindesiniz. Tam net karar verememişsiniz. Ne yapmak istediklerinizde biraz sıkıntı var. Onun için kağıtlarım diyor ki önce kendine bakmanda fayda var. Kendini toparla. Aklımdaki kişinin üstüne çok fazla düşme. Şu an bir döngüdesiniz. Evet, sırada aklımdaki kişinin isminin içerisinde U harfi olanlar, dikkatle dinliyoruz. Koruma çıktı. Aklımdaki kişi de güvende, sen de güvendesin. Kesinlikle her ikinizin de mücadele etmiş olduğu olaydan korkmamanız gerekmiş olduğunu gösteriyor. Aileyle, toplumla, insanlarla veya bir suç olmuştur. Bununla ilgili kesinlikle korkmadan hareket etmeniz gerekmiş olduğunu, bir arada kalarak hareket etmeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Kesinlikle bulunmuş olduğunuz yerden kıpırdamayın sevgili dostlar. İşte ben değişim yapacağım, şununla şu sorunu yaşadım, bununla bu sorunu yaşadım. Aklımdaki kişi maalesef ki bu durumda sıkıntılara girdi, maddi sıkıntıya girdi benim için. Ama burada diyor ki akıllıca hareket edin.
Bakın, akıl oyunları içerisindeyiz ya, bu akıl oyunlarını siz de karşı tarafa yapabilirsiniz olarak gösteriyor. Borcunuz, harcınız, bunlardan hiçbir şekilde korkmadan hareket edin. Çünkü ödenecek, yapılacak kesinlikle. Eğer tehdit alıyorsanız bundan da korkmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Sadece sizden ricam çevrenizdeki insanlara çok çok dikkat edin. Umursamadan hareket etme pozisyonları gözükmüş burada ama lütfen hemen kendinizi toparlayın ve aklımdaki kişi zaten sizinle ilgili mücadele etmiş ve sizi seviyor. Sizden istiyor ki sadece sakin ol, sakin kal ve benimle beraber kal diyor. Bence bu güzel sevgili dostlar. Aklımdaki kişinin isminin içerisinde U harfi varsa, her ne sıkıntınız varsa bu sıkıntınız gidecek. Bu sıkıntının içerisine bir sürü şey katabilirim. Aile istemiyor olabilir, işte dışarıdaki insanlar, borç olabilir, işte sizin gözünüzü korkutmak isteyenler olabilir. Ama siz beraber hareket ettiğiniz müddetçe isterseniz Fizan'a gidin. Kesinlikle herhangi bir sıkıntı pozisyonu gözükmüyor. Onun için aşkınızı koruyun. Birazcık daha diğer insanları umursamadan hareket edin. Burada öncelikle kendinizi de eğitip değiştirmeniz çok çok önemli. Burada aşkta her şey yolunda gidiyor der iken birdenbire bir kısa ayrılık da olabilir. Burada hapis gibi bir durumlar da gözüküyor ama sevgili dostlar bu illa tayin olabilir, mecburi bir ayrılık olabilir. Bu eğitim ayrılığı da olabilir. Onun için biraz daha sakin olalım. Korunuyorsunuz. Tedirgin olmayalım, kavga etmeyelim. Bakın bu çok önemli olur mu? Çünkü ilişkinizde çok hızlı durumlar değişiyor. Hemen ilk başta çıkanı da eklediğim zaman şimdi bir eğitim, kendi kendinizi ilerletme, ayrılık geçici bir süreliğine aynı ortamda olamama ama her ikinizin de korunmuş olduğunu gösteriyor burada. Onun için kafanız rahat olsun. Endişelenmeden kendi hayatınıza güzel bir şekilde devam etmenizde fayda var. Eğitim aynı zamanda bedeninizi eğitmek, bedeninizle ilgilenmek. Eğitim aynı zamanda ruh halinizle ilgilenmektir sevgili dostlar. Risk altında olan bir ilişkiniz ama sizin elinizde devam ettirip ettirmemek. Korunuyorsunuz, sakin olun. En önemlisi bu. Bu kağıt neden çıktı? Sizi riske edecek olan durumlarla karşılaşmaya devam edeceksiniz. Önemli olan burada dimdik ayakta durabilmeniz. Evet, şimdi sırada C harfi var. Aklımdaki kişinin isminin içerisinde C harfi var ise Hiç meraklanmayın. Hiç beklenmedik bir anda sizi mutlu edecek kehanet kağıtlarım. Bakalım nasıl mutlu edecek. Yeni başlangıçlara geçmişsiniz. Evet, her iki tarafta çok güçlü. Bir anda ilerleme kaydetmişsiniz. Daha sonrasında da sevgili dostlar geleceğinizi düşünmüşsünüz. Ya aslında neden anı değerlendirmiyorsunuz? Kağıtlar o kadar güzel ki direkt gelecek hesaplaması yapıyorsunuz. Biraz anda kalın. Daha sonrasında geleceğiniz belirsizleştiğinde işte bir iş olacaktı, para gelecekti. Biz geleceğimizde ev alacaktık, evlenecektik veya beraberseniz de şuraya gidecektik. Direkt kendinizi hapse sokuyorsunuz, depresyona sokuyorsunuz. Hapsederken hapiste gibi yaşamak anlamında, yani dışarıya çıktığımızda hiçbir şeyden zevk almama anlamında da değerlendirebiliriz. İşte geleceği olmayan bir kişiyle ben neden devam edeyim tarzına bürünüyorsunuz. Ama burada çok ani bir şekilde ilişkinizin dengesini bozmuşsunuz sevgili dostlar. Onun için bir süreliğine herkes kendi hayatlarına yönelmiş ve tekrardan bir araya gelinecek. Ama gereksiz yere gerçekten kendinize çok çok acılar çektirmişsiniz. Üzülmeyin. Aklımdaki kişinin isminin içerisinde C harfi var ise o kişi de güçlü bir kişilik. Öyle siz üzülüyorsunuz, o üzülmüyor. Çok ani değişiklikler. Üçüncü, dördüncü şahıslardan çok fazlasıyla etkilenmeler. Mantığımızı devreye koyduğumuzda bu hareketleri nasıl yapar? Yapamaz. Çünkü siz de biraz ego yapıyorsunuz. Ona karşı empati yapmakta da fayda var şeklinde de değerlendirebilirim. Şimdi burada bir kişiden de ayrılma pozisyonu gösteriyor geçmişte. Bu aklımdaki kişinin isminin içerisinde C harfi olan kişi bir süre görüşmemişsiniz. Fakat tekrardan görüşüp bir karşılaşma pozisyonu veriyor. Peki bu görüşme nedir? Evet, iç sesini dinle, 6. hissiyatın fazlasıyla güçlendi. Aslında şu an onu hissediyorsun, fazlasıyla hissediyorsun. Duygu ve düşüncelerini fazlasıyla hissediyorsun olarak gösteriyor. Ve gerçekten de karşılaşacaksınız. Güzel bir ambiyans yakalamışsınız. Sonra bölünmüşsünüz. Bu ambiyanstan sonra biraz acılar çekilmiş. Diğer insanların yorumları da sizi çok etkilemiş. Diğer insanları siz söyleseniz ki ben hissediyorum ya, bunu hissediyorum, rüyamda gördüm, karşılaşacağım deseniz onlar ne yapıyor? Hemen olumsuz yorumlarla olayı değiştiriyor. Çünkü bu aklımdaki kişinin isminin içerisinde C harfi olan kişi Çok güzel anlarda yaşamışsınız. Sürprizsel bir karşılaşma var. Gerisini de size bırakıyorum sevgili dostlar. Karar sizindir. Hissettiğiniz doğrudur. Şu an onunla bir bağlantı, bir kalp birliği içerisine girmişsiniz olarak gösteriyor. İsminin içerisinde B harfi olan, aklımdaki kişinin isminin içerisinde B harfi olan. Evet, empati yapmalısınız sevgili dostlar. Egodan uzak durup iyi bir şekilde hem kendinizi sevin hem karşınızdakini sevin. Şimdi aklımdaki kişinin isminin içerisinde B harfi var ama onu da olduğu gibi kabul edin. Kendinizi de olduğu gibi kabul ettiğiniz takdirde, eleştirisel davranmadığınız takdirde neden sorunlarınız ortadan kalkmasın? Neden tekrardan bir araya gelemeyesiniz? Çok fazla kararsızlıklar var. Şöyle bir durum var. Kendisi yer değiştiremiyor. Belki bölgeleriniz farklı, şehirleriniz farklı, alanlarınız farklı. O şu an kıpırdayabilecek durumda değil. <clears throat> Ayağını atsa bile size gelebilmek için burada biraz sıkıntılar var. Belki iş yerinden ayrılmak istemiyor. Belki bulunmuş olduğu alandan çıkmak istemiyor. Herkes bulunmuş olduğu alanda insanlar birbirlerini tanıdıkları için var olabiliyorlar. Ama yeni ortamlarda var olmak gerçekten çok zor. Dışlanma, yani bu dışlanma neden oluyor? Herkes insan, herkes birbirine empati yaparak davransa burada sorunlar kalmayacak. Dışlama gibi bir takım durumlar da yaşanabilir. Bu sefer siz de başkalarının etkisi altında kalarak onu küçümseme durumuna geçebilirsiniz. Bunu yapmayın lütfen. Kendi ruhsal gücünüzü daha yukarıya çekin. Herkes bir olmak zorunda değil. Herkesin bir yaşam sistemi, hayat kalitesi vardır. Kader çarkınızda karar dönemine gelmişsiniz. Bu karar dönemi istemediğiniz bir karar olabilir. Belki küçük bir yerde yaşamak zorunda kalabilirsiniz onun için ya da gittiğiniz yerde işsiz kalıp kendinizi sudan çıkmış bir balık gibi de hissedebilirsiniz. Hemen sarsılın. Çok ciddiyim. Hemen sarsılın. Önce kendinize güvenin. Nasıl var olabilecek olmuş olduğunuza bir bakın bakalım. Birbirinize nasıl destek olabilirsiniz? Bu çok önemli çünkü çoğu konularda dengeyi sağlayamıyorsunuz. Her ikiniz de iyisiniz. O da kendi çapında iyi. Siz de kendi çapında iyisiniz. Ortak yolu bulabilmek için empati yapmak zorundasınız.
Çok bir zor sevgi olayı değil mi bu? Hadi bakalım. Kehanet kağıtlarım ne diyecek? Evet. Yeter ki iste, hepsini başaracaksın. Mahkeme kağıdı bir karar vermen gerekmiş olduğunu gösteriyor ve bu durum adaletli bir şekilde çözülecek olarak gösteriyor. Elinize bir yerden para da geçebilir veya istediğiniz bir olayınız gerçekleşebilir. İste, başarılı olacaksın. Burada aklımdaki kişiyle aslında çok iyi niyetlisiniz. Sadece korkularınız ön plana geçiyor. Hemen nedir? Oturup konuşun ve birbirinize çok anlam yüklemeyin. Bakın eğer birbirinize çok anlam yüklerseniz, aa o beni korumadı, benim için yemek yapmadı, benim için şuraya gelmedi, olmaz. Hemen sarsılın ve toparlayın kendinizi. Birbiriniz için empati yaptığınız takdirde burada çok güzel gelişmeler yaşayabilecek olmuş olduğunuzu gösteriyor. Ama çok ince noktadasınız ki kopmayın. Bu çok önemli sevgili dostlar. Bakın uyarı sisteminde yapıyorum. Evet, ben şimdi dedim ki birbirinize destek olduğunuz müddetçe evet var olabilirsiniz ama çok ince noktadasınız. Anında koparsınız. Hadi bakalım, güçlü durmaya var mıyız? Kendimize güveniyoruz. Empati yapıyoruz.